Merhabalar herkese, fitness eğitmeni Arda ben. Bugün yorumlarda bir tane yoruma denk geldim. Oxandrolone'la yani anavarla dianabol tablet kullanılır mı? İşte kullanılırsa bunun kullanımı ne şekilde olmalıdır? PCT'si nasıl olmalıdır diye. Bu da benim aklımdaki tablet anabolizanların kombinasyonuyla ilgili konuya tekabül ediyordu zaten. Aynı konu içerisinde. Dolayısıyla o yoruma da hem cevap olmuş olsun, genelde bir bilgi olmuş olsun. Şimdi bu konu çok fazla uzun olmayacak. Bu video çok fazla uzun olmayacak. Şimdi tablet steroidler, anabolizanlar. Şimdi ben injectable, enjekte edilen ürünlerle ilgili şunu söylemiştim. Aynı türevde anabolizanların enjeksiyonunu ben tasvip etmiyorum demiştim. Başkaları ne der beni ilgilendirmez. Ben kendi bakış açımdan yola çıkarak söylüyorum. İşte nedir? Örnek veriyorum. Primobolan'la Boldenon aynı kategoriye giriyorlar. Şimdi hem Boldenon hem Primobolan kullanmak çok saçma olur demiştim. Ya da Trenbolon yanına Primobolan eklemek, Trenbolon yanına işte Boldenon eklemek, Masteron'la işte ne bileyim, gerçi Masteron'la Trenbolon vesaire belki uygulanabilir ileri düzey sporcular için. Ama mesela bir Anapolon'la yine işte Trenbolon eklemek gibi, yani böyle güç düzeyleri, yapı itibariyle olan o structure nasıl diyelim, o iç mimarileri yani kimyaları birbiriyle eşdeğer ilaçların ben kullanılmasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Oral steroidlerde, oral tabletlerde, oral anabolizanlarda ne derseniz artık bunlarda da aynı şey benim için geçerli. Şimdi örnek veriyorum, Dianabol'le Turnabol'ü kullanan bir tane geri zekalı vardı yıllar öncesinden. Artık kim nasıl söylemişse yani çocuk gerçekten az daha Tahtalı köyü boylayacaktı yani. Hastanelik falan olmuştu yıllar öncesinden. Bir tane salonda. O zamanlar mesela benim de açık söyleyeyim. Tamam, teknik anlamda ben fitness eğitmeniyim. Teknik anlamda bilgilerime çok şükür güveniyorum ama bu anabolizan işi bambaşka bir şey. Yani yıllarca tecrübe gerektiren bir şey ki bende o kadar yıllarca tecrübe yok. Yani onun için şampiyon abilerimiz, sporcu master trainerlarımız, yıllarca yarışmalarda ömrünü harcamış kişiler asıl söz sahibi olabilir. Ben sadece kendi bilgi birikimimden bunca senedir ve artık kullandığım, yıllar önceden kullanmış olduğum ilaçlar üzerinden kendim sadece öyle bir yorumlama yapıyorum yani. Tekrar videonun başında da söylemiş olalım. Her zaman söylüyorum. Bu gerçekten bu tip şeyler şaka değil. Sağlığınızla oynamayın. Herkesin uzak durmasını tavsiye ediyorum.
Ha illa da çıkıp yine ya ben kimseyi dinlemem, umurumda değil, ben bu işi yapacağım, kullanacağım diye o çılgınlığa sahip kişiler varsa ya da hali hazırda kullanmaya başlamış arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz varsa da sadece benim videolarım falan değil, hadi beni siktir et diyor ya Cem Yılmaz. Yani beni geç, bir sürü profesyonel sporcuların videolarından, sağlıkçıların, hekimlerin videolarından, sadece videolarda da kalmayın, makalelerden, güzel kaynaklardan, ya gidin gerekiyorsa bir endokrin doktoruyla bile sohbet muhabbet yapabilirsiniz. Aklınızdakileri sorabilirsiniz. Yani bilgilenin. Cahilce işler yapmayın. Bu sadece tecrübe niteliğinde bir video oluyor. Yani ben kendi geçmiş tecrübelerimden yola çıkarak yorumlamalar yapıyorum. Kimseyi özendirmek vesaire asla maksadım değil, olamaz da. Bunun altını çizili söylüyorum. Şimdi ne dedik? Oral tabletlerin, steroidlerin yine eş değerli olanlarının kombinasyonlanmasına ben karşıyım. Soruya gelecek olursak Dianabol'le anavar kullanılabilir mi? Eğer sağlık durumu kişinin iyi ise, yani testlerini yaptırdı, sağlık durumu, karaciğer, böbrek değerleri yerinde, kalple ilgili herhangi bir sağlığı yok. Dianabol'ün yanına örnek veriyorum 20 miligram, 30 miligram, bu miligramları aşmayacak şekilde belki kullanılabilir. Yine tasvip etmiyorum ama yani orta düzeyin üzerinde artık profesyonel düzeye geçmiş sporcularda bu uygulanabilir. Vücudu alışkınlaşmaya başlamıştır anabolizanlara. Ama şunu da söyleyeyim, profesyonel sporcular da böyle bir şey yapmaz. Yani gerçekten yarışmaya hazırlanan, örnek veriyorum, bir sporcunun hem bir yandan dianabol bir yandan oxandrolone kullandığını göremezsiniz. O yüzden bu yorumu yapmış olan kardeşimize de bir yorum olsun, cevap olsun. Yani tasvip etmiyorum. Tamam. Ama illa da ya ben içimden böyle geliyor, kullanacağım, edeceğim dersen tercih senin olur kardeşim. Tamam mı? Seni tanımam etmem. Ben sadece sağlıklı bulamam pek. Yine de seçim senin. Oral steroidlerle ilgili hiç mi peki kombinasyon yapılamaz derseniz, proviron serbest gezen, vücuttaki o serbest açığa çıkan testosteronun normal testosteron kullanımını arttırmak amacıyla, yani vücutta şöyle düşünelim, ben bunu bir yerde örneklemiştim. Şimdi Bir fabrikanız var. Fabrikada diyelim ki 150-200 tane işçiniz var. Bunun 150'sinin mesela 100'ü verimli çalıştığı zaman mı daha iyi sonuç alırsınız? Yoksa 50-60 tanesi verimli çalışıyor, diğerleri durmadan molaya çıkıyor, sürekli dışarılarda boş boş geziniyor vesaire. Bu şekilde mi? Şimdi serbest testosteronun açığa çıkması, yükselmesi de aynı böyle başıboş gezen işçiler gibidir. Dolayısıyla proviron zaten son yıllarda o yüzden popüler oldu. Tablet steroid kategorisine girdi. Ne yapıyor? Bu serbest testosteronu normal verimli kullanılabilecek testosteron haline getiriyor. Yani reseptörlere bağlamaya itiyor. Dolayısıyla vücudunuzdaki testosteron kuvvetinin daha artmasını sağlıyor. Dolayısıyla örnek veriyorum, dianabol kullanıyor kişi veya turinabol kullanıyor. Yanına proviron ekleyebiliyor. Böyle bir kombinasyon yapabiliyor veya anavarla da ekleyebiliyor. Hiç önemli değil. Oradaki amaç farklı. Ama zaten oral steroidlerde fazla bir seçenek yok. Dolayısıyla diğerlerinin kısa ve öz bir şekilde şunu söyleyeyim. Kombine edilmesine ben gerçekten karşıyım, tasvip etmiyorum. Bunun en büyük nedeni de şu benim için. Hadi enjectable ürünler, enjekte edilen ürünler, hadi diyelim ki bir şekilde kafaya koydun, beraber kombinasyonluyorsun, enjekte ediyorsun ikiden fazla enjekte ürünü. Belki vücudun buna biraz daha dayanıklılık gösterebilir ama tablet ürünler, bunu çoğu insan artık öğrenmiştir. Tablet ürünler normal enjekte ürünlerden daha çok karaciğere zarar verecektir, yük bindirecektir. Dolayısıyla zaten bir tane aldığın, örnek veriyorum dianabol, zaten karaciğer üzerinde yükü fazla olacak. Artı su tutumu fazla olacak. Sen bir de üstüne başka bir oral steroid eklemen gerçekten çok mantıksızca olacaktır. O yüzden lütfen illa oral tablet kullanacak varsa bir tanesini seçin adam akıllı. Onu da artık 6 hafta kullandın, örnek veriyorum. Ondan sonra geç diğerine geçeceksen. Beraber kullanmak yerine mesela o arkadaşımız sormuş ya. Ya 6 hafta örnek veriyorum dianabol kullandım veya 8 hafta her neyse. Onun üzerine ister ara vererek ister ara vermeyerek tekrardan bir 6 hafta 8 hafta vücudunun durumuna göre, sağlığının durumuna göre belki de 10 hafta her neyse yine safe dozlarda, yani güvenli dozlarda oxandrolone anavar kullanabilirsin. Böyle diyelim. Yani videoyu zaten baştan sona izlediğin zaman al sana işte oldu 10 dakikalık video. 10 dakikalık videoda kısa öz bir şekilde açıklamaya çalıştım elimden geldiğince. Tasvip etmiyorum kombinasyonlanmasını. Proviron hariç, o istisna. Bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın o zaman. Sağlıklı sporlar.